Yengemle konuştum, yardım edecek.
Umarım bir terslik çıkmaz.
Sanmam. Zilan, bugün geliyorsun değil mi artık eve?
Bilmem. Geleyim mi?
Bir de soruyor musun? Bizimkiler bana kızıp durdu dün getiremedin gelinimizi diye. Seni kırdıkları için de pişmanlar.
Sahi mi?
Özellikle de annem. Zilan ne zaman dönüyor diye soruyor.
O evde özleneceğimi hiç düşünemezdim.
Saçmalama Zilan. Tabii ki özleniyorsun. Unutma ki sen o evin gelinisin.
Civan, bir de öbür siteye baksana. Belki haberi güncellemişlerdir.
Var mı bir haber?
Hı hı, maalesef.
Bir günde iyi bir haber alsak şaşardım zaten.
Bozma hemen moralini. Elbet bir haber alırız.
Hazar bakıcı bulabildi mi acaba?
Sekretere söylerim dedi ya.
Belki de unuttular. Ne olurdu torunum yanıma gelseydi. Başkası bizim gibi bakabilir mi çocuğa?
Oho, şimdiki bakıcılar ne eğitimlerden geçiyor.
Aslında internetten bulabiliriz. Şirketlerin web sayfaları falan vardır.
Sahi mi?
Hemen bakalım Berrin Hanım.
Bakınız küçük bey.
Hazar. Beni çağırmışsın, ne var?
Bu iş böyle olmayacak amca.
Hangi iş?
Resul'ün itiraflarından beri benim içim yanıyor. Ne yapıp edip bu işi çözmeliyiz artık.
Senin bildiğin yollarla o iş çözülmez.
Tamam. Yolu neyse sen söyle. Silah gerekiyorsa silah. Bitireceğim bu işi amca, yeter artık.
Vay be. Yeğenime bak. Demek öyle. Peki o zaman. Al. Bundan böyle bunu dostum bil.
Hazar! Hazar! Hazar yenge fenalaştı.
Nerede?
Hazar'ın odasında.
Avzar! Avzar! İyi misin? Avzar! Avzarım ne oldu sana? Ambulans! Hazar Zilan çabuk ambulans çağırın. Canım! Ne oldu sana? Ya Hazar! Hazar çabuk dedim. Oğlum açsanıza şu kapıyı. Ne oluyor Hazar? Oğlum karım ölüyor. Açın şu kapıyı.
Nizar dellenme.
Avzar.
Karının öldüğü öldüğü yok.
Başardık Hazar.
Birlikte başardık. Bu arada sana da ödül vermek lazım.
Ödül mü?
Oscar'lı oyunculara taş çıkarttın.
Abartma. Yani Nizar amca içeride bir delilik yapmasın.
Gerçek hapishane olsaydı belki. Amcam bir gece bile geçirmeden kaçardı. Ama yanında yengem var. Hayatının baş gardiyanı. Sen de benim baş gardiyanımsın Zilan. Amcam ne derse desin bu kapı açılmayacak.
Baş üstüne efendim.
Hadi.
Lan nasıl bunu yaptın Avuzar? Ulan insan karısına da mı güvenmeyecek be? Bu işin şakası mı olur?
Demek bana gerçekten bir şey olsa...
Lan tövbe tövbe. Ah Hazar ah. Ulan nasıl da güvendim ben sana ya. Doğru yolu bulmuşmuş. Silahımı da aldı.
Yeter Nizar, boşuna celallenme.
Ya Azrail misin başıma be kadın?
Ben sanki çok meraklıyım böyle seninle burada kapalı kalmaya. Geç otur şöyle. Kendini tatilde say. Demin de dediğim gibi bak bol bol yiyeceğimiz de var. Ye hele bir şeyler. Sonra karım bana bakmadı falan deme.
Tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Tamamdır Adalı. Nizar amcam geçici ofis hapsinde. Ama ne olursa olsun elimizi çabuk tutmalıyız.
Merak etme Hazar. Adamlarım tetikte. Ne yapıp edip bulacağım Resul'ü. Görüşmek üzere. Zaza.
Buyur Uğur Bey.
Ne kadar adam varsa topla. Herkes Resul'ü arayacak. İstanbul'un altını üstüne getirin bana Resul'ü bulun.
Emredersiniz.
Ahuzar yenge olmasaydı başaramazdık.
Yiğit kadınmış. Erimdir demedi, korkarım demedi, yardımını esirgemedi. Sağ olsun.
Endişelenecek bir şey yok artık. Nizar amcam oradan çıkana kadar hiçbir şey yapamaz. Artık ipler Adalı'nın elinde.
Resulü bir an önce bulsa da.
Şimdi kesin değil mi? Amca bey bir süre orada kalacak ha?
Çıkamaz.
Hele de başında Ahuzar yenge gibi bir gardiyan varken mümkün değil.
Sağa bakıyorum adamlar, sola bakıyorum adamlar. Bu adalı her yakaya salmış köpeklerini. Dikkat et Resul, köpekler seni ısırmasın.
Asıl ben onlara sıracağım ama şimdi tehlikeli. Hele bir vakit gelsin. Hele bir gelsin.
Açın lan şu kapıyı! Açın! Aç!
Boşuna debelenme Nizar. Şirkette bizden başkası yok.
Bana bak. Benimle oyun oynama. Anahtar sendeyse aç şu kapıyı.
Bende anahtar falan yok. Resul yakalanıp hapse girene kadar ikimiz de burada kalacağız.
Yahu aç şu kapıyı yoksa bu şirketi senin kafana yıkarım.
Yıkarsan yık. İster yık ister yak. Zaten kızım gitmiş, içim yanmış. Bir daha yansam ne yazar? Hala ders almadın mı sen inadından? O eşek inadın olmayaydı şu anda kızım dizimin dibinde olacaktı. Bitirdin bizi Nizar, bitirdin. Müsaade etsem kendini de bitireceksin. Ama yok, ben ölene kadar müsaade etmeyeceğim.
Hadi Resul aç şunu.
Yine ne var?
Korkma Resulüm. Nizar artık sana bir şey yapamaz.
Ne diyorsun kız sen?
İki gözüm önüme aksın ki. Nizar artık hapis. Hazarlar hapis etti. Hiçbir yere çıkamaz.
Esas mı diyorsun kız? Hay ben senin haber veren dilleriniyim ya. Aha. Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele.
Resul!
Ne?
Hayırdır?
Hayırdır hayırdır. Rıza.
Buyur Resul Bey.
Tam zamanı. Konuştuğumuz iş var ya, hemen onu hallet. Sonra da gider güzel güzel dürümümüzü yeriz kardeşim. Haydi fırla yürü haydi.
Baş üstüne Resul Bey.
Haydi. Sabunu koydum legene.
Resul! Oturduğun yerden delirme. Dışarıda dolaşırsan bu çakallar anında indirirler seni. Akıllı ol oğlum, akıllı.
Merak etme. Resul yaş tahtaya basmaz. Sabunu verdim Nizar'a. <laughs> Ey başına ne gele. <laughs> Ey Nizar.
Ya ne zaman hep birlikte yemek yiyeceğiz? İki gündür iştah kalmadı bende.
Al benden de o kadar.
Hazar evin direği sayılır.
Zilan'da neşesi.
Ne zaman gelecekler acaba? Senin haberin var mı anne?
Ben nereden bileyim?
Ne kızıyorsun anne ya? Belki konuşmuşsundur diye. Yani sana kırıldı ya.
Bunların suçlusu benim. Öyle mi?
Evet öyle.
Abartmayın Destan Hanım.
Belki de Zilan'ı arayıp gönlünü almalısın Berrin.
Zilan çok duygusal. Evde istenmediğini düşünmüşse...
Böyle düşünmemesi için onu araman şart Berrin.
Annen arıyor.
E, açsana o zaman.
Berrin Hanım.
Neredesiniz kızım?
Annemlerdeyiz, merak etmeyin. Zaten Hazar akşam eve dönecek.
Peki görüşürüz kızım.
İyi akşamlar.
Hazar akşama dönecekmiş.
Zilan?
Bilmiyorum, bir şey demedi.
Annesinde kalacaktır belki.
E aradım işte, mutlu olmadınız mı?
Biraz daha sıcak olabilirdin.
Resul Bey o iş tamamdır.
Ne çabuk lan! Aslanım benim be! <laughs> Ulan çatlayıncaya kadar dürüm yedirtmezsem sana namussuzum. <laughs>
Sağ olun Resul Bey.
Gün benim günümdür Nuri kardeş. Adalı artık avucumun içinde.
Fazla sıkma, boğarsın.
Onu boğmaktan beter edeceğim.
Babanın isteğiyle değil. Kendi isteğinle eve dönmeni istiyorum Zilan.
Annen ne zaman kendi isteğiyle beni ararsa ben de o zaman kendi isteğimle gelirim. Tamam mı Hazar?
Söyle Zaza.
Resulü buldum. Birkaç adamıyla dürümcüde. Rahat rahat tıkınıyor.
Ne zamandır orada?
Yeni geldi efendim.
Tamam, bekleyin, geliyorum.
Beklemedeyiz efendim.
Hadi Uğur Bey, hadi aç şu telefonu, hadi aç.
Şimdi sırası değil. Neredeler?
İçerideler efendim, içerideler.
Ya ne oluyor? Kalsalardı niye gönderiyorsun? Müsamere dediğin seyircisiz olmaz. Değil mi Nuri kardeşim?
Resul yürü, gidiyoruz.
Acele etme ya, kaçmıyoruz ya. Otur sen de ziflen. Açayı oynamazmış.
Bırak dalgayı, toparlan. Polise gidiyoruz.
Otur dediysek bir bildiğimiz var.
Şşş, çek elini.
Telefon? Hele bir telefondakini dinle.
Sen beni duymadın galiba.
Ya duymaz olur muyum? Çolaksam sağır değilim herhalde, değil mi? <laughs> Rıza! Şu misafiri ver hele telefona. Al. Dinle dediysem dinle. Ha? Ha.
Kızım, birbirinize anlayış gösterin, tamam mı?
Tabii baba.
İyi akşamlar yavrum. Varınca bir haber verirsiniz.
Olur Sultan Hanım. İyi geceler.
İyi geceler.
Adalı. Ne?
Ne oldu Hazar? Hazar söylesene.
Resul. Resul Barış'ı kaçırmış.
Ne?